Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya büneyye ekimis salah ve emr bil ma'rufi ve enhe anil münkeri <clears throat> ve sabru ala ma esabek. İnne zâlike min azmil umur. Sadakallahu azim. <clears throat> Kıymetli kardeşlerimiz, Lokman Suresi 17. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yavrum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy, başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Çünkü bunlar kesin olarak emredilmiş işlerdendir. Buyuruyor Yüce Mevlamız Lokman Suresi 17. ayet-i kerimede Lokman Aleyhisselam oğluna bunu söylüyor. Allah'ın ayetidir kardeşlerimiz. Bakınız. Bu ayet-i kerime Hz. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı nasihatten bir bölümünü dile getiriyor. Allah'ın kelamında yer alan bu nasihatler özelde her ne kadar bir peygamberin oğluna nasihati ise genelde bütün insanlara yapılan bir nasihattir aslında. Hayati bir öneme sahip olan bu nasihat cümlelerinin her biri insan için vazgeçilmez davranışlardandır. Çünkü ayette namazın kılınması emredilmekte, iyi olanı emredip kötü olandan sakındırılmakta, insanın karşılaştığı sıkıntılar karşısında sabretmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Bu üç önemli uygulamada şöyle bir genel kulluk bilinci yer almaktadır. Namazın kılınmasıyla insan Allah'a karşı kulluk vazifesini yerine getirmektedir. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette namazın kılınması emredilmekte, namazın kılınmaması ise yasaklar arasında yer almaktadır. Dinin direği, müminin miracı olan namaz, manen en yüce mertebeye ulaşma aracıdır kardeşlerimiz. Bu özelliği hasebiyledir ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam yaptığı duasında Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbana ve tekabbel dua. Rabbim beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamı kabul eyle buyurmuş. Namazın ne kadar önemli olduğunu bütün müminlere, Allah Teala inananlara bu İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla vurgulamıştır kardeşlerimiz.
Yine Taha suresinin 137. ayeti kerimesinde de ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır buyurmaktadır Allah Teala. Bu ve pek çok ayette namazdan çok bahsedilmesi bunun kullukta ne kadar önemli bir ibadet olduğunu, Allah'a karşı Allah'ın ne kadar çok bu ibadeti yapmamızı istediğini bizlere gösteriyor kardeşlerimiz. İşte kıymetli kardeşlerimiz, bu ayette de kulluğun zirvesi olarak bilinen namazın kılınmasıyla Allah'a karşı olan önemli bir görevin yerine getirilmesi anlatılmaktadır. Ayette ayrıca iyiliği emredip, iyiliği anlatıp, kötü olanı yasaklamaktan bahsedilmektedir. Emri bil maruf nehyanil münker. Biliyorsunuz bu bizim için önemli bir düsturdur, Allah'ın emridir. Kıymetli kardeşlerim, bir de bundan bahsediliyor. Her insan fıtratı gereği iyiyi bulmaya, iyi ve güzel şeylerle yaşamaya ihtiyaç duymaktadır. Kötü, çirkin ve yanlış olan şeylerden de hoşlanmamaktadır. İyi ve güzel olan söz ve davranışlar ferde ve topluma huzur verir. Adalet ve hakkaniyeti tesis eder. Bu özelliği sebebiyle iyi emretmek beşerin ve mahlukatın mutlak hayrındadır. Mutlak hayırlıdır bizim için. Bütün mahlukat için, bütün beşer için iyiliği emretmek hayırlıdır kardeşlerimiz. Kötü şeyler ise ferdin ve toplumun huzurunu bozan, rahatsız eden, zarar veren davranışlar olduğu için hiç kimse tarafından beğenilmez kardeşlerimiz. Ancak bilinçsizlik nedeniyle insanların bir kısmı iyi ve güzel olan şeylerden mahrum olmaktadırlar. İyi ve doğru olanın bilgi sahibi kişiler tarafından anlatılması, kötü olanın da yine bilenler tarafından anlatılarak ferdin ve toplumun huzurunun tesis edilmesi gerekmektedir kardeşlerimiz. Yani iyiliği emredeceğiz, kötülükten sakındıracağız. Her birimizin vazifesi, sadece ilim adamlarının değil, her bir mümin bunu yapmalı. Kıymetli kardeşlerim, bu konuda Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerime yer almakta. Pek çok ayet-i kerime yer almakla birlikte konuyla ilgili olarak Ali İmran suresinin 104. ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır buyurularak kurtuluş reçetesinin insanların bilinçlendirilmesi olduğu bizlere anlatılmaktadır kardeşlerimiz.
Dinimizin üzerinde durduğu en önemli hususlardan birisi de ilim elde etmek, bilgi sahibi olmaktır. Bu her Müslümanın dikkate alacağı önemli sorumluluklardan birisidir. Bilgisiz olanın her türlü hatayı yapabilecekleri dikkate alınarak cahillerden uzak durmak Yüce Allah tarafından bizlere emredilmiştir kardeşlerimiz. Bakın Araf suresinin 199. ayetinde Allah Teala diyor ki sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir dedi. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'inde. Görüyor musunuz? Tekrar okuyorum. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Kıymetli kardeşlerim, ayetin bir bölümünde ise başına gelene sabret buyurularak insanın başına gelen maddi ve manevi sıkıntıları, belaları birer imtihan bilip metanetle karşılanması emredilmektedir. İnsan sabır gücünü olaylara karşı kullanabilmektedir. Zaten sabır insanın karşılaştığı olumsuzluklar karşısında dik durabilmesi, kadere rıza göstermesi, olaylara metanetle bakmasıdır. Bu durumda olanlara Yüce Allah'ın vereceği mükafatların büyük olacağı Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde bizlere hatırlatılmaktadır kardeşlerimiz. Ayetin sonunda Allah şöyle buyuruyor, işte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir buyurmuştur ki bu müsbet davranışlar insanın dini yönden olgunluğunu gösteren örnek uygulamalardır kardeşlerimiz. Namazı kılmak, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, bir de sabretmek kardeşlerimiz. Bunlar bu ayet-i kerimede bizlere anlatılıyor. Kim tarafından? Allah tarafından. Kimle? Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yapmış olduğu vasiyetle kardeşlerimiz. Biz de bunlara elimizden geldiği kadar uymaya gayret göstereceğiz. Mübarek Zilhicce ayındayız. Zilhicce ayında ilk 10 günündeyiz kardeşlerimiz. Şu anda 5. günü. Bugünlerde yaptığımız ibadetlerimizi güzel yapalım. Efendim hayırlı şeyler yapalım, güzel şeyler yapalım, güzel işler yapalım, daha çok yapalım, zikirler çekelim, namazlar kılalım, ibadetler yapalım, iyilikler yapalım elimizden geldiği kadar. Gecelerini yine aynı şekilde geçirelim, oruç tutalım. Velhasıl bu 10 günü güzel değerlendirelim. Ama hiçbir şey yapmazsanız en azından Arefe günü kardeşlerimiz. Bakın sizi uyarayım. Arefe günü. Yani bayramın bir gün evveli Arefe günü oruçlu olun. Çünkü Arefe günü tutulan oruç Peygamberimizin hadisinde bizlere bildirdiği şekliyle Arefe günü tutulan oruç bir sene önceki günahlara ve bir sene sonraki günahlara kefaret olacak kardeşlerimiz. Ona göre mutlaka Arefe gününü oruçlu geçirin kardeşlerimiz. Ona dikkat edin. Allah hayırlı günler geçirmeyi her birimize nasip etsin. Efendim Yüce Mevlam Kurban Bayramımızı, kurbanlarımızı hayırlı eylesin. Mübarek günlerde günleri hayırla geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin.